Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün İslam Dini Esasları dersimizin çok önemli bir konusu durumundaki iman-amel ilişkisi ve bu iman-amel ilişkisini çevreleyen bir diğer konu bilgi ya da ilim konusunu konuklarımızla irdeleyeceğiz. Konuya bir giriş yapmadan önce ben size konuklarımı takdim etmek istiyorum. Sağ tarafımda dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden değerli hocamız Profesör Doktor Cemal Sofuoğlu hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sol tarafımda Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden değerli bir hocamız Recep Kılıç Bey var.
Orhan Bey.
Hocam hoş geldiniz. Bilgi, iman ve amel üçlüsü arasında nasıl bir ilişki olduğunu bugün hocalarımızla irdeleyeceğiz. Ben küçük bir giriş yapmak istiyorum hocalarımın izniyle. Şimdi iman insanın sahip olduğu ve sahip olması gerektiği en temel unsur olarak din tarafından insana dikte ediliyor. Böyle buyuruluyor. Peki iman gibi değerli bir unsurun, insanın kendisine dahi feda ettiği bir unsurun, insanın hiçbir katkısı olmadan, insanın hiçbir katkıda bulunmadan sadece kendisine dikte ettirildiği şekliyle hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadan kabul etmesi ve bunu hayatına yansıtması mümkün müdür? Bunun mümkün olmadığını kabul ederek bu soruyu sormuş bulunuyoruz. Zira bu mümkünlüğü, bu imkanı biz insanın bilgisiyle, aklıyla temellendirmeyi bir e, ön varsayım olarak aldığımız için bu soruyu soruyoruz. Demek ki imanın sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi için, imanın halkalarının çok güçlü olarak birbirine geçmesi, kenetlenmesi için bunun bilgisel bir temeli olması gerekiyor. İlk etapta şu ifadeyi kullanalım. Ne demek istediğim daha net olacak. Fa'lem ennehu la ilahe illallah deniyor hocam.
Kur'an-ı Kerim'de.
Kur'an-ı Kerim'de fa'lem, bil ki ennehu la ilahe illallah, Allah birdir. Allah'ın bir olduğunu söylemeden önce, bunu tasdik etmeden önce bil ki diyor. Demek ki bilgiyi imanın önüne bir vazgeçilmez, olmazsa olmaz bir şart olarak koyuyor. Bu üç unsuru, bilgi, iman, amel unsurunu ayrı ayrı ele almak, bunların birisinin üstünlüğünü, bir diğerinin eksikliğini ortaya koymak değildir. Fakat her birinin ayrı ayrı bir değeri vardır ve bu değeri vurgulamak birbirine karşı bunları söylediğim gibi değerlerini düşürtme değil, tam tersine aralarındaki ilişkiyi daha kesin bir çerçeveye oturtmak içindir. Şimdi Bilgi açısından şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Bunu hocalarıma soracağım ve kendilerimin cevaplandırmalarını rica edeceğim. Bir, insan bil, iman edilmesi gereken nesneleri, iman edilmesi gereken hususları, iman konularını kendisine bildirmeden önce, Allah kendisine bildirmeden önce ne derece kendi aklıyla, kendi bilgisiyle keşfedebilir? Sorumuzdan birisi bu olacak. İkincisi, iman neye ve niçin olacak? Yani her şey iman konusu olabilir mi? Amentü billah diyoruz. Amentü bi ve melaiketihi diyoruz. Yani sayıyoruz. Acaba her şey mi iman konusu oluyor, yoksa hayatın vazgeçilmez unsurları mı söylediğimiz anlamda bir imanın konusu oluyor? Bunu da e, tartışacağız. Bilgi iman açısından bunu koyduktan sonra bilgi ve imanın somut durumundaki amel konusuna geleceğiz. Amel nasıl bir bilginin neticesi olursa insanlara fayda verebilir? Hem bireye hem de topluma. Amel dediğimiz zaman sadece bizim anladığımız dini anlamda ameli kastetmiyoruz. Bizim insanlarla bütün beşeri münasebetlerimiz birer ameldir. İbadetlerimiz ameldir. Dolayısıyla bizim yirmi dört saatimiz ameldir. Ama bu yirmi dört saatin içerisindeki her kesit birbirini tutmuyor. Kimisinde zararlı ameller yapıyoruz, kimisinde faydalı ameller yapıyoruz. Şimdi iyi bir amelin, iyi bir neticenin sonucun çıkması için bu neticeye götürecek prosedürde imanın nasıl katkı koyabileceğini de ayrıca müzakere edeceğiz. Ben arada hocalarım bu söylediğim çerçevede konuşurken ben tekrar araya girip sualler yönetmeye çalışacağım. Şimdi söylediğim çerçevede hocam bu konuda ilk önce e, Recep Bey hocamla başlamak istiyorum. İkinci sorudan başlayalım, daha sonra bire geçeceğiz hocam. İnsan neye, niçin inanır? Neye ve niçin inanır?
Ee, efendim, iman bilgi ilişkisinde bir kere niçin inanır? Niçin inanır sorusunun cevabı belki çok kısa olarak insan olduğu için. İnsanın varlık şartı inanmayı gerektiriyor. İnsan gerek kendi üstünde, psikolojik yapısı üzerinde, bizim klasik kültürümüzde bunun adı enfüsi alem. Gerek kendi üzerinde, gerek dış dünya üzerinde düşünmeye başladığı an gördüğü alemin ötesi olduğunu fark ediyor. Kendisinin ötesi olduğunu fark ediyor. Kendi kendisine yetmediğini fark ediyor. Dolayısıyla kendi kendisine yetmediğine göre kendisini yaratan bir yaratıcının olması gerektiği noktasına ulaşıyor. Belki niçin inanıyor derken, burada niçin inanıyor e, sorusunda, yani niçin inandığını bilmesi lazım insanın. Bu bizim e, Klasik kültürümüzde tahkiki iman, yani insanın derinlemesine düşünerek o düşünceleri sonucunda ulaştığı, niçin inandığını bilerek inanması lazım. Burada bilgi şart. Ha, insan bu şekilde düşünmeden inanamaz mı? İnanır, inanır. Nasıl inanır? Buna bizim ulema eski e, geleneğimizde, bu zamana kadar gelen gelenekte taklidi iman. Bir kendimizi bir kültür içinde buluyoruz. Issız bir adada ortaya çıkmıyoruz. O kültürün imanı var, e, inancı var, o kültürde kültürel değerleri var. Onları düşünmeden de insanlar değişik şekillerde gerek görerek, gerek öğretim yoluyla kendine mal edebiliyor. Ama bunun özümse, özümleyebilmesi için insanın üzerinde düşünmesini, için inandığını bilmesi lazım. Ha,
Hocam devam edeceksiniz. Şimdi az önce ben konuşmamda bir şey geçti. Bu imanın oluşturduğu unsurların kendilerine çok güçlü halkalar şeklinde, yani asıldığınız zaman kopmayacak güçlü halkalarla bağlanması söz konusu. Belki tahkik o. Yani öyle bir imana sahipsiniz ki birisiyle müzakere ettiğiniz zaman hemen şüpheye düşüyorsunuz. Hemen çatallaşıyor yollar. Böyle bir imanın her an insandan böyle kafesteki kuş gibi uçup gitmesi söz konusu. Bu da insanı tedirgin eder. O halde diyorsunuz ki tahkik derecesine varan iman her şeyden önce sahip olunan ve kaçmasından gitmesinden insan endişe duymadığı bir imandır.
İman olacak. Yani kısaca imanın oluşum sürecinde bilgiye ihtiyaç vardır. Eğer bilgi yoksa o az önce e, dile getirdiğimiz konu ortaya çıkabilir. Yani insan düşünerek, taşınarak bilmediyse o zaman imanı üzerine kapanma ihtiyacı hisseder. Onu her türlü akli sorgulamaya kapatmak ister ki emin değildir kökenlerinden. Bir bu. Bir de neye inandığını insan inanması gerektiği sonucuna kendi akli yetileriyle varabilir. Ama nasıl inanacağını, inanacağı varlık Yüce Allah ona bildirir. Nasıl inanacak? İşte Kur'an-ı Kerim'de insana bildirilmiştir. Peygamberimiz tarafından insana bildirilmiştir. Bu e, imanın muhtevası hakkında da çok e, temel bir ilkedir bilgi. Eğer insan neye, nasıl inandığını bilmiyorsa, iman muhtevaları hakkında yeterli bilgiye sahip değilse, bu iman insanı çok farklı amellere sevk edebilir. Ee, çok isabetle dediniz ki, biz ameli e, dini anlamda sadece ibadetlerle sınırlandırmıyoruz. Evet, amel nedir? Amel insanın bütün yapıp etmelerinin tamamını ele alır, içine alır. Ama buradaki, affedersiniz, yapıp etmede şüphesiz iradi olarak yapıp ettikleri.
Ayette hocam buyurun lütfen. Tamam. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir şey var. Ölümüm de dirimim de Allah içindir. yirmi dört saatlik bir dilimi kapsıyor bu.
Tabii, tabii.
Her anınız. Yani beşeri münasebetleriniz sizin amel içerisinde anılıyor. Çok basit gelecek belki ama Yolda insanlara eziyet verme ihtimali olan bir taşın oradan kaldırılması, şimdi diyeceksiniz ki yollar asfalt, böyle bir şey yok. Mantık o değil. Yolda neyin olup olmadığı söz konusu değil. İnsanlar arasındaki beşeri münasebetler arasındaki korelasyonu sağlama. Bir başka şey, insanlara sadece gülümsemeniz. Bunu bir amel olarak alıyor. Yani yirmi dört saati sadece amel dediğimiz beş vakit namazı vesaire sınırlandırdığımız zaman ruhunu öldürmüş oluyoruz amelin.
Evet. E, arz etmek istediğim konu şu. İnsan eylemde bulunan, yapıp eden bir varlık. İman, insanın o yapıp etmelerine bir boyut getiriyor. Ahlaki, insani bir hayat gerçekleştirebilmesi için iman en temel unsur. Ama eğer imanın muhtevaları hakkında neye inandığını, nasıl inandığını, nasıl bir Allah'a inandığı hakkında yanlış bilgilere sahipse insan, o zaman o iman insanı yanlış davranışlara sevk edebilir.
Çok daha çok daha tehlikeli boyutlara belki de götürebilir.
Tabi, tabi bunun geçmişte de şimdi de örnekleri vardır.
İman, iman olmadan
Şunu söyleyebiliriz, İslam dünyasında en büyük problem de budur. En büyük problem de budur. Eğer ileride imkanımız olursa onun üzerine durmak isterim, örnek vermek isterim. Mesela kader inancı, kaza inancı, tevekkül inancı hakkındaki insanların yanlış bilgilendirilmesi. Mesela e, biz Allah-u Zülcelal'in her şeyi bildiğini, e, bütün e, yaşayanların, bütün canlıların rızkını Allah'ın verdiğine inanıyoruz. Elbette inanıyoruz. Ama eğer bu inancımızı doğru bir şekilde anlayamazsak, doğru bir şekilde temellendiremezsek, o zaman Mehmet Akif'in seksen sene önce, yüz sene önce dile getirdiği bir takım şikayetlerle karşı karşıya kalırız.
şikayet ettiği söz konusu olur.
Bunlar üzerinde belki durmakta ileride fayda var.
Fayda var. Ben e, hocama dönmek istiyorum. Hocam, e, Recep Bey hocamın bıraktığı bir noktadan devam etmenizi ben istirham edeceğim. Bu e, şimdi iman ve bilgi bunlar soyut şeyler. Ama bizim gözümüzün önünde duran, böyle elle tutulur olan bazı şeyler var. Onlar ameller. Şimdi insanların yaşadıkları ortam itibariyle, uygulamaları itibariyle özellikle bizlerin bazı sıkıntılarımız var. Ameller konusunda eksiklerimiz var. Yani kendimizden pek memnun değiliz. Niye böyle bir durum ortaya çıkıyor? Yani sahip olduğumuz iman ve bu imanı temellendirdiğimiz bilgide bir kusur mu var? Bu bir. İkincisi, geleneksel olarak baktığımız zaman İslam kültür tarihinde çok az da olsa, yani başka dinlerle kıyaslandığı zaman az da olsa ameller konusunda bir sıkıntımız var. O da tekfir konusu. Yani ameli imanın bir parçası saymak güzel bir şey ama ayrılmaz bir parçası, onun olmazsa olmaz şartı saydığımız zaman, amel edilmediği zaman insanları dinin dışına, din dairesinin dışarısına çıkmış gibi göstermenin bizde yarattığı bir sürü sıkıntı var. Bu konuyu ben daha fazla açmadan sizden istirham ediyorum. İman-amel ilişkisi ve bu ilişkiden sonra bazı e, insanların gittiği bu tekfir mekanizmasını evet. nasıl değerlendireceksiniz hocam?
Sanıyorum Şaban Bey hocam, İslam dininde bilgi son derecede önem arz ediyor. Siz de işaret buyurdunuz. Bilgi olmadan iman sağlam bir iman olmaz. Olur ama sağlam olmaz. Kur'an-ı Kerim tetkik edildiğinde ya da daha önceki peygamberlerin hayatları incelendiğinde Kur'an'ın bildirdiğine göre onların hayatlarında çok büyük mucizelerin yer aldığını görüyoruz. Ama bizim peygamberimize gelince, Hazreti Muhammed'e gelince onun hayatında mucizelerden ziyade hayatın bizzat kendi realitesinin yer aldığını, adeta mucizelerin ikinci planda kaldığını ve asıl mucizenin ise Kur'an olduğunu görüyoruz. Bu bana şunu düşündürüyor, artık peygamberle birlikte, Hazreti Muhammed'le birlikte dünyada yeni bir devir açılmıştır. Mucizeler devri bitmiştir, ilim devri başlamıştır. Bu da Kur'an-ı Kerim'in oku diye başlamasıyla zaten gösteriliyor. Öyle olunca Müslümanın hayatının her safhası bilime dayanacaktır. Her şey bilgiyle olacaktır. Tabi imanın da bilgiyle olması elbette gereklidir.
Bu çerçevede tekrar o tekfir amelleri yapılmadığı zamanki ortaya çıkan bir yanlış e, tespit ve uygulama var. Biraz pratik açıdan bunun üzerine biraz gitmekte fayda var hocam.
Evet.
Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle e, özetlemek istiyorum. Her şey bilgiye dayanınca bilgi noksanlığından olabilir bazı şeyler. Yani bu Kur'an'daki noksanlıktan yahut da e, Hazreti Peygamber'in anlatımlarından değil. Bizim onu anlamamızdan, yorumlamamızdan, tam olarak öğrenememizden kaynaklanan e, bir noktadan bu e, başlayabilir. Şimdi amel noksanlığı dediniz. E tabi insan zayıf bir varlık. Her şeyi kavrayabilmesi mümkün değil. Kavrayamayınca kavrayamadığı noktalarda bazı kusurlar olacaktır. Ama onu öğrendiği zaman onları telafi yoluna gidecektir. Tekfir meselesine gelince bana öyle geliyor ki kafir olmak da zor bir şey. Çok zor bir iş. Neden? Çünkü insan denen varlık düşünen bir varlık, araştıran bir varlık. Araştırınca mutlak surette şöyle ya da böyle Yüce Tanrı'yı bulacaktır. Bulduktan sonraki hareketlerinde bazı eksikler olabilir. İçinde bir zerre, bir damla imanı bulunan bir kişiyi tekfir ile suçlamak çok zor bir iştir. Dinde insanlardan istenen sürekli ibadetler değil, onlardan önce sağlam bir inançtır. İsterse bir insan Bayramdan bayrama namaz kılabilir, orucunu çok az tutabilir ama onun Yüce Allah'a karşı içinde derin bir inancı varsa o insanı biz tekfir edemeyiz. Tekfir etmek oldukça zor bir iş. Eğer tekfir ediliyorsa ben felsefi açıdan yaklaşmıyorum. E, bu da yine bizim bilgisizliğimizden kaynaklanan bir noktadır diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey bizim kültür tarihimizde var, bir fazilet hanesine yazılacak bir değerdir bu. İslam alimleri kimlerin tekfir edileceğine dair böyle prensipler koymamışlar. Yani şu adam kafirdir, bu adam kafirdir. Kişisel olarak ya da e, grup olarak böyle bir şey yok. Tersine şunları şunları yapanlar tekfire mazhar olur. İşte tekfire e, tekfirle karşı karşıya kalır, kafir olur gibi bir etik açıdan da doğru olan bir şey getirmişlerdir. Kişilerle uğraşmamışlar. Bizden buradan çıkan ders şu: elimize böyle mührü alıp canımızın istemediği, sevmediğimiz kişileri tekfir mührüyle mühürleme, kafirlikle onları itham etmek cinayetin ta kendisidir diye düşünüyorum. Yani Allah'ın e, bu hakkı bize vermediğini, hiçbir şekilde vermediğini e, düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim böyle bir şey ifade etmiyor. İnsanları amellerinin eksiklikleri sebebiyle, amellerin eksiklikleri sebebiyle kafir ilan etmek İslam'ın ruhuna aykırı bir olay.
Tamamıyla aykırıdır ve izin verirseniz La ilahe illallah diyen bir kimseyi tekfir etmek mümkün değildir.
Kesinlikle aykırı bir olay. Bunun evet.
Bir şey daha var.
Tabii bu, buyurun hocam.
İlave edebilir miyim o konuda?
Tabii lütfen buyurun.
Şimdi konumuz bir de bilgi meselesi. Bilgi, iman, amel. Şüphesiz iman bir takım e, ibadetlere, bir takım e, davranışları insanı sevk edecektir. Yani imanın yapısında bu vardır. Ama imanın bir yapısında bir başka şey daha var. İmanın bir ucunda Allah-u Zülcelal var. Kişinin Allah'a olan imanını gerçekleşip gerçekleşmediğini, Allah ile kendisinden başka bir başka varlığın bilme imkanı var mıdır?
Şüphesiz yok.
Böyle bir imkan yok.
Şüphesiz yok.
Onun için de ve Allah-u Zülcelal bizim dinimizde herhangi bir kuruma, herhangi bir kuruluşa kendi adına kimin din, e, imanlı olduğunu, kimin imansız olduğunu, kimin münafık olduğunu belirleme yetkisi de vermemiş.
Vermemiştir. Böyle bir yetki diyor. Kaldı ki bu yetkiyi daha önce elinde bulunduran farklı dinlerde bu yetkiyi almıştır. Yani e, ruhban sınıfı dediğimiz müesseseyi ortadan kaldırmak suretiyle İslam'a böyle bir grubun girmesini engellemek suretiyle bu yetkiyi zaten insanların elinden almıştır. Dolayısıyla belki e, pratik açıdan bizim şu anda dersimizde çıkan daha güzel bir sonuç var. O da asla insanlar arasında kavgaya, anarşiye sebebiyet verecek, insanların birbirine karşı olan güvenini zedeleyecek Ve hiç kimsenin hakkı olmadığını düşündüğümüz bir müessesenin, tekfir müessesesinin hiçbir şekilde kullanılmaması gerektiğidir. Bunu bu şekilde pratik olarak vurgulayalım. Tekrar e, bir toparlama açısından ben bir yere döneceğim ve toparlayacağız. Şimdi insanın nelere iman edeceği konusunda şöyle bir yaklaşım sergilemek mümkün. Biliyoruz bütün dinlerin çekirdeği, Hristiyanlık, Yahudilik, İslam, bütün dinlerin çekirdeği bir. Genel adıyla İslam, biraz daha aşağıya indiğimiz zaman Haniflik dediğimiz saf hal.
Evet.
Şimdi bunu örneklemek için İbn Sina ve İbn Tufeyl ve İbn Nefis, üç önemli filozof, ıssız adada tek başına yaşayan, hiç kimseyle ilişkide bulunmayan, hiç hayatında bir insan görmeyen, Allah'ın gönderdiği emirlerle, dinlerle hiç ilişkisi bulunmayan bir insanın kendi kendine keşfettiği bazı hakikatlerden bahsederler. Hay İbn Yakaza dediğimiz bu şahıs, kendisini bulan bir şahısla karşılaştığı zaman kendi keşfettiği hakikatlerin kendisine dini bilen bir insanın aktardığı hakikatlerle paralel olduğunu, yani ön yargısız bir insanın, ön yargısız bir aklın kendi başına bırakıldığı zaman bir olan Allah'ı, alemi evren çeviren bir idari gücün, çünkü lehul emru vel halk, lehul halku vel emr, yaratmada, idare de onun. Evet. Dolayısıyla bu tek başına bırakıldığı zaman dahi insanın aklıyla bazı temel hanif dediğimiz çekirdeği dolduracak, o e, has, halis çekirdeği dolduracak bazı hakikatleri kendisinin keşfetmesi mümkün görünüyor. Biz umarız ki İslami çerçevede iman, bilgi ve amel bizleri daha iyi götürecek bir üçlü bir sacaya oluştura gelsin bundan sonra. Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.